Merhaba arkadaşlar. Şimdiki deneyimizde suyun don, donma aşamasını, yani çözündürme aşamasını nasıl geleceğini göreceğiz. Malzemelerimiz toz şeker, kaşık, soğuk su, sıcak su. Şimdi ilk olarak sıcak suyumuza toz şekerimizi atıyoruz. Soğuk suya da atıyoruz. Ve karıştırıyoruz. Çok az daha karıştıralım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi sıcak sudaki tüm şeker eridi. Ve ama soğuk sudaki gördüğünüz gibi çok az kalmıştır. Sıcak suyu da böyle görelim. Şimdi soğuk su bu kadar şekeri eritemedi ama tüm sıcak suda ne kadar eritiyor? Şimdi sıcak suya bakalım. Karıştıralım. Şimdi görüyorsunuz ki şimdi çok az kaldı. Onları da eritmek üzere. Yani pardon, çok öz, özür dilerim. Eritme değil, çözündürmek üzere. Çok az daha karıştıralım. Bakalım yok olacak mı? Gördüğünüz gibi ikinci bardak yine e, çözündü. Kayboldu ortadan. Üçüncüyü de atlıyoruz. Ve karıştırıyoruz. Birkaç saniye arayla bunu karıştıracağız. Şimdi karıştırmaya başlayalım. Çok az kaldı. Gördüğünüz gibi şimdi sıcak su üçüncü bardağı da eri, üçüncü şeyde eritti. Ay pardon, çözündürdü. Dördüncü şeyi toz şekerimizi atıyoruz ve karıştırıyoruz.
Kaç saniye bekleyelim. Şimdi daha deminkinden çok az daha fazla kaldı. Tekrar daha karıştıralım. Bunu da eritti, gör, ay, çözündürdü gördüğünüz gibi. Beşinciye atıyoruz. Ve karıştırıyoruz. Daha deminkinden daha fazla kaldı. Acaba şimdi karıştırdığımızda e, hepsini tekrardan çözündürecek mi? Tekrar karıştıralım. Şöyle göstereyim size. Böyle. Şimdi altıncıya atalım. Yine çözündürdü. Daha deminkinden daha fazla karıştı, kaldı. Bakın. Şimdi ikinciyi yine karıştıralım. Gördüğünüz gibi dibinde çok az bir şey kaldı. Ama su hala donmadı. Bu kadar şekeri çözündürdü içinde. Yedinciyi de atıyoruz. Şimdi karıştırıyoruz. Şöyle gösterelim. Bu kadar kaldı. Su ne kadar attığımızda acaba çözündürecek bunların hepsini? Çok az kaldı içinde bakın. Bir tane daha atalım. Şimdi karıştıralım.
Bekleyelim. Tekrardan karıştıralım. Bakalım sekiz taneyi çözebilecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sekiz tanenin tümünü çözemedim. Çok az kaldı. Şöyle göstereyim size. Dokuzuncuyu çözebilecek mi? Bunu merak ediyorum ben de. Tekrar bir karıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dokuzuncuyu çözündürmedi. Yani e, sıcak suyun çözündürme e, küp şeker, yani toz şeker şeyi e, sekiz taneymiş. Soğuk suyumuzun ise bir taneymiş. Yani anlaşılan ise e, sıcak suyun e, doyma şeyi daha fazla ama e, siz, soğuk su hemen e, doymuyor. Yani hemen doyuyor ve e, şekeri hemen çözündürmüyor. Şimdiki arkadaşlar bu deneyimizin sonuna geldik. Bir dahaki deneyimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.